Merhaba dostlar. Bugün yine sizinle bir çıt çıt toka yapacağız. Bayram yaklaşıyorken şeker toka olacak bu da. İki tane bu şekilde şerit öreceğiz. Ben bir tanesini ördüm, bir tanesini de birlikte yapacağız. Kenar kısmını da şekerimizin kenarı olacak. Bundan iki tane olacak. Birisini hazırladım. Bu şekilde hepsini silikon tabancasıyla yapıştırarak şeker tokamızı hazırlayacağız. Önce de başka şeker tokalar da yaptım. Açıklama kısmına onların linkini de ekleyeceğim. Oradan onlara da ulaşabilirsiniz. Bu birazcık daha kolay diğerlerine göre. Bayramı kolayca hazırlayabilirsiniz. Ben pembe ve beyaz kullandım. Siz istediğiniz renklerde kullanabilirsiniz. Yine çıt çıtını pembe ile kaplayabilirsiniz. Ben beyazla kaplayacağım. Hani farklı alternatifler yapabilirsiniz siz de. Şimdi bu şeritten bir tane daha hazırlayalım birlikte. Bu şekilde tuttuk. Bir başlangıç ilmeğimizi yapıyoruz. Sıkıladık. Ondan sonrasında çok fazla sıkı yapmadan 32 tane zincir çekiyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, pardon, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 3, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31 ve 32. Başını doluyorum. Şimdi 1, 2, 3. <clears throat> pardon. 3. zincirime battım, çıktım. 3 tane oldu. Üçünü birlikte çıkarttığımız çakma sık iğneler yapacağız. Şimdi her bir zincirimize çakma sık iğneler yapıyoruz. Bu şekilde tamamlayalım. Ben bunu kamera arkasında tamamlayıp geliyorum. Evet, böyle oluyor. Evet, şimdi bitirdim ve ipimi kestim. Bu iki ipi tutuyorum, birbirine bağlıyorum. Bir düğüm daha atacağım. Daha sonra bu iplerimizi temizliyoruz. Evet, şimdi iki şeritimiz hazır. Bu kısmını yapalım. Şekerimizin uç kısmını.
Tekrar zincir çekeceğiz. Şöyle tuttuk, kıvırdık. Başlangıç ilmeğimiz. Başlangıç ilmeğimizin haricinde 6 tane zincir çekiyoruz. 2, 3, 4, 5 ve 6. Başını iki kez doluyoruz. İsterseniz tek dolamada yapabilirsiniz. Şimdi şuradan ilk şu başlangıcımızda ilk zincirimize batıp çıkartıyoruz. İkisini bir, bir, ikisini bir, iki, ikisini bir, üç. Yani üçlü trabzan yapıyoruz. Üçlü trabzanı dediğim gibi tek dolama yaparak da yapabilirsiniz. Tek dolama yaptığınızda ilkini tek çıkartacaksınız. Biraz daha tok durması için ben iki dolama yaptım bu sefer. Normalde tek dolama yapıyorum. 2, 2, 2, 1, 2, 3, 4 tane, pardon, zinciri saymadan 3 tane oldu. Başlangıçta zincirle yaptığımızı saymayacağız. Toplamda 12 tane üçlü trabzanımız olacak. 4, 5, 6, pardon. Evet, bu arada şunu da söyleyeyim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın dostlar. Beğeni ve yorum yaparsanız da çok mutlu oluyorum. Yaptıklarınızı Instagram'dan benimle paylaşabilirsiniz. Beni etiketleyebilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Evet, 12.'yi yaptıktan sonra şöyle tutuyoruz. Burada ilk yaptığımız trabzanla zincirin arasında üst tarafa kaydırmamızı yapıyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz ve kesiyoruz.
Dediğim gibi kenarını pembe değil beyaz da yapabilirsiniz. Hani bu kenar kısımlarını pembe, burayı beyaz yapıp kenarını pembe yapabilirsiniz. Şimdi benim yaptığımda şekerimiz pembeymiş gibi olacak. O şekilde yaparsanız da beyaz şeker yapmış olursunuz. Evet, şimdi şöyle aldık. Pembe ipimizi de alttan yürüteceğiz. Bir, iki tane zincir çektik. Şimdi bir süre şu iki ipimizi alttan yürüteceğiz. Şimdi her bir yuvamıza, trabzanlar arasında bulunan yuvalara kaydırma yapacağız. 1, 2 tane zincir çektik. Yandaki yuvaya kaydırmamızı yapıyoruz. 1, 2 zincir çekiyoruz. Yandaki yuvaya kaydırma yapıyoruz. Evet, şimdi şu iplerimizi şurada bırakalım artık. Onu sonra keseriz. Evet, şimdi her bir yuvaya 2 zincir çekip kaydırma şeklinde devam edelim. Daha sonra da çıt çıt tokayı kaplamayı göstereceğim. Bu sefer çıt çıt tokayı kaplamayı en sona bıraktım. Önceden yapmışsanız o kısımları atlayabilirsiniz. Yapıştırma kısmına geçebilirsiniz. Yapıştırma yaptığınız gibi aynı zamanda dikişle de yapabilirsiniz. Hayalet ipler var, onları kullanabilirsiniz. Veya aralarda kalacağı için dikkatli bir şekilde beyaz iple de dikişini yapabilirsiniz. 1, 2, evet. Sonuncuyu da yaptım. Bir tane zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Şimdi bu ipi beyazların arasından birazcık yürüteceğim. Ondan sonrasında bu ipleri keseceğiz. Aradan geçiremedim. Evet, şimdi iplerimizi temizleyelim.
Bunu da biraz kısaltacağım. Evet. Başlangıç kısmımız altta kalacak şekilde tutacağız. Evet. Şimdi bunları da birbirine sarıp yapacağız. Ama öncesinde hemen çıt çıt tokamızı kaplayalım. Dediğim gibi siz pembeyle de kaplayabilirsiniz. Hani ne renk yaptıysanız şekerinizi o renkle kaplayabilirsiniz. Renkli olanla. Ben birazcık daha sade seviyorum. Bu yüzden beyaz renkle kaplayacağım. Hemen bir başlangıç ilmeğimizi yaptık. Tokamızın açık olan kısmı sağ elimizde kalacak şekilde tutuyoruz. Ve tokanın arasından geçirip ikisini birlikte alarak sık iğne yapıyoruz. Bu ipimizi altta yürüteceğiz. Bu kısma bir tane daha. 1, 2, 3 tane zincir. Bu arada şunu söyleyeyim, 5 santimlik toka benimki. Eğer 6 santimlik toka kullanıyorsanız burada 4 tane zincir çekin. Evet, şimdi bu şekilde tokamızı sık iğnelerle kaplıyoruz. Birçok farklı kenar yöntemi var. Bunların çoğunu bir videoda topladım. Onun linkini de aşağıya bırakayım. Farklı yapmak isterseniz oradan bakıp yapabilirsiniz. Evet, bu kısımda biraz daha fazla doldurmanız gerekiyor. Burada sayı önemli değil. Yapmanız gereken tek şey alttan tokamızın görünmemesi. Yani çok sayılara takılarak kalmayın. Evet, şimdi kapatalım.
Evet, şimdi ilk yaptığımız sık iğnenin üzerine geldik ve kaydırmamızı yapıyoruz. Şimdi bir tane başını doladık. Şurada hem ipimizi hem de zincirimizi altta kalacak şekilde aldık. Üçünü birlikte çakma sık iğne yapıyoruz. Üçünü birlikte topluyoruz. 2, 3 ve 4. Dördüncü yaptıktan sonra karşı taraftaki ilk sık iğnemize kaydırmamızı yapıyoruz. Bu şekilde de bırakabilirsiniz. Kenarına hani fırfır gibi duruyor, onları yapmadan. Şimdi ben kenar yapacağım. Bir tane zincir çekiyorum. Yanındakinden kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir tane yuva atlıyorum. Kaydırma yapıyorum. Burada çok şey durmasını istemediğim için bu şekilde yapıyorum. Bir zincir çektim. Yanındaki değil, onun yanındakinden kaydırmamı yapıyorum. Şimdi şöyle pembe renkle göstereyim birazcık da. Mesela şöyle hani kenarını pembeyle yapsam nasıl olur diye düşünürseniz. Evet, bir zincir çekip bir yuvaya atlayıp bu şekilde yapabilirsiniz. Duruş böyle oluyor. Ben şöyle sadelikten yanayım. Bunu mesela bu şekilde yaparak sadece öyle bile kullanabilirsiniz. Hani üzerine başka bir süsleme yapmadan bile kullanılabilir. Evet, şimdi ben bunun tamamını yapayım. Geliyorum. Evet, şimdi silikon tabancamız ısındı. Isındı ama çok şey yapmış. Bir dakika, ben hemen bir peçete alayım. Şu kısmındakini biraz alalım. Evet, şimdi bunların ikisini de aynı yönü gelecek şekilde tutuyoruz. <coughs> Pardon. Birisi birazcık daha aşağı kısımda kalacak. Şöyle birazcık silikonumuzu sürdük ve ikisini birbirine yapıştırdık. Şimdi şu pembemizden tutuyoruz. Bu tarafa doğru kıvıracağız. Şimdi buraya kıvırdığımız yere hemen biraz silikonumuzu sürüyoruz. Şimdi şöyle tuttuğumuzda daha rahat edeceğiz. Evet, şimdi döndürürken şuradan Bir şu iç kısmımıza, sonra ikisinin arasına arası arası sürmenizi tavsiye ederim. Silikon bu sefer çok olur. O zaman da aralardan çıkabilir. Aralardan çıkması görüntünün güzel olmamasına neden olur. Evet, şimdi şöyle yapıştırdık. Devam ediyoruz. Evet, şimdi bu uç kısımlarını yapıştıracağımız için bunun karşısına getirmeye çalışıyoruz. Bu yüzden birazcık burada sündüreceğiz. Şöyle yapıştıralım. Bu arada kapatalım biraz. Biraz bir şey sündürüyoruz. Evet. Karşılıklı getiriyoruz. Bu karşılıklı getirme sebebimiz de buraya şimdi şu kısmını biraz daha sürüyorum. Bu şekerimizin uç kısımlarını yapıştırmak. Evet, başlangıcımız alt tarafta kalıyor. Şu düz bakın şu kısımlarda üstte kalacak şekilde denk getiriyoruz. Önü burası olacak. Şimdi diğer tarafa yapıştıracağız hemen. Evet, birazcık fazla sıktık sanki buraya. Evet. Şimdi hemen şu tokamızın şu kısmını yapıştıralım. Burayı yapıştırdıktan sonra ister şu şekilde bakın şöyle yapıştırabilirsiniz ki ben böyle yapıştıracağım. İster böyle düz bir şekilde yapıştırabilirsiniz. Bu size kalmış. Ben şöyle birazcık yamuk yapıştıracağım. Evet, şimdi bu kısma silikonumuzu sıkalım.
Hatta şu anda ben de düz yapıştırmaya karar verdim. Şöyle yapacağım. Evet. İyice bastırıyoruz. Silikonun böyle sünüp sünüp çıkıyor. O kısımlar hiçbir sorun yaratmaz zaten. Onları elinizle kopartabilirsiniz. Evet. Şeker tokamız hazır dostlar. Gerçekten çok sevimli. Ben <laughs> bu rengi çok seviyorum şeker tokalarda. Birçok şeker tokada kullandım. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. Yaparsanız eğer lütfen Instagram'dan göndermeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere dostlar. Hoşçakalın.